Merhaba, Football Manager İncelemeleri YouTube sayfamız için çektiğimiz videolara devam ediyoruz. Sıradaki takımımız TFF 1. Lig takımlarından Samsunspor. Samsunspor 1965 yılında kurulmuş bir takım. Ulusal itibarı gördüğünüz gibi 2,5 yıldız. Mali durumu sıkıntılı gözüküyor. 90'lı yıllarda Süper Lig'de oynarken 2000'li yılların ortasında düşmüş, Süper Lig'den düşmüş ve 1. Lig'de devamlı mücadele etmiş bir takım. Kilit oyuncusu Osman Ndiaye maçlarını Samsun 19 Mayıs stadında oynuyor ve 16.679 kişilik bir kapasitesi var stadının. Genel duruma baktığımız zaman 44 milyon TL gibi bir borcu var. Medya tahmini 16. sırada olduğu gözüküyor. Bilet fiyatları 15 TL, kombine biletleri 250 TL ve 814 kişilik bir kombine bilet sahibi gözüküyor. Bir sonraki seçim tarihi ise 2017. Gördüğünüz gibi Ertuğrul Sağlam efsaneleri arasında, Serkan Aykut yine simge isimler arasında. Tesislere baktığımız zaman yeterli düzeyde antrenman tesisleri var. Vasatın altında altyapı tesisleri var. Yeterli seviyede altyapı antrenörlüğü var ve ortalama seviyede genç kazandırma ağı gözüküyor ve 1 Ocak 2017 tarihinde 33.000 kapasiteli yeni Samsun Stadyumuna taşınacağı gözükmekte. Yönetime baktığımız zaman 4,5 milyon TL gibi bir maaş bütçemiz var ayrılan, fakat giderimiz şu an 5,2 milyon TL gibi bir giderimiz var. Yani neredeyse 600-700 bin TL'lik bir eksi de gözüküyor maaş giderimiz. Mali duruma baktığımız zaman çok iyi bir mali durumumuz gözükmüyor. Şu an için 180 bin TL'lik bir mali durumu var. 43-44 bin TL'lik net borcu var ve 2020'ye kadar bitmesi gerekiyor. Sponsorlarına baktığımız zaman 1,5 milyon TL gibi bir sponsorluk geliri var. Bilançosu da yine diğerlerinde olduğu gibi eksiye doğru gidecek olarak gözüküyor. Kulüp çalışanlarına baktığımızda herhangi bir gözlemcimiz yok. Fizyoterapi olarak ligdeki iyi takımlar arasında sayılırız. Antrenörlükte de ortalama bir antrenör ekibimiz var gözüküyor. Taktiklere baktığımızda en uygun taktik yine 4-4-2 gözüküyor. Samsunspor için de 4-4-2 ya da 4-4-1-1 şeklinde oynatılabilir duruma göre.
19 yaş altında işimize şu an yarayabilecek oyuncumuz gözükmüyor. 21 yaş altına bakıyoruz. Burada kaleci bir ihtimal Erkut'la Erkan Çam işimize yarayabilir ya da Enes oynatılabilir zorda kaldığımız durumlarda. Baktığımızda 23 kişilik bir takımımız var. Bu demek oluyor ki eğer çok iyi bir oyuncu kalitemiz yoksa takıma takviye şart. Kaleye baktığımızda Furkan Köse ile Bekir Sevgi. Burada benim yani tercih as takım olarak Bekir gözüküyor ama Furkan Köse daha potansiyelli bir oyuncu. Furkan Köse oynatılabilir. Defansa baktığımız zaman sol tarafta bir kişimiz var. Sağ tarafta da yine bir oyuncumuz var. Defansın ortasında yine 4 oyuncu var. Defansın sağına ve soluna kesinlikle takviye şart. Orta sahaya baktığımız zaman orta sahamızın solunda oynayabilecek oyuncumuz Alperen var, Burman var, oynanılabilir. Sağ tarafta yine baktığımızda sağ tarafımız biraz daha çeşitliliği fazla. Orada orta sahanın ortasına baktığımızda da defansif ağırlıklı oyuncularımızın olduğunu görüyoruz ve genç, yani yaş olarak yüksek yaşlı olanlar ve daha genç oyuncular olduğunu görebiliyoruz. Baktığımız zaman forvet hattımızda da oyuncularımız yeterli gibi gözüküyor ama takviye yine de şart. Buradan gördüğümüz Samsunspor'un kadrosunun çok yeterli olmadığı, takviyelerinin yapılması gerektiği ve mali açıdan da sıkıntılı bir durumda olduğunu görüyoruz. Mevcut kadrodaki oyuncuları belki satıp yeni oyuncular alınabilir ama gördüğüm kadarıyla çok para getirecek oyuncularımız da takımda şu anda ne yazık ki yok. Evet, Samsunspor incelemesi de bu kadar.